Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu selamu ala seyyidina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hoş geldiniz kıymetli kardeşlerim. İnşallah Teala serilerimizden devam ediyoruz.
Din nasihattır. Limen ya Resulallah? Kime nasihattır ya Resulallah? Lillahi ve li rasulihi ve lil mu'minin. Bu hadisi Kur'ân'a arz ettiğimizde Kur'an'dan geçer not alır, onu söyleyeyim. Yüzde yüz geçer not alır. Için.
Sahih bir hadis.
Eyvah, aynen. Çünkü Kur'ân'a arz ediyoruz, geçer not alıyor, ona sahih diyoruz biz.
Hocam hadisleri inkar ediyor diyorlar. Biz Kur'ân'a aykırı olanları şey yapıyoruz.
Ee, aynen öyle. Biz hadis inkar etmiyoruz.
Allah Resulüne
Allah Resulü'nün ağzına konulan yalanları inkar ediyoruz.
eyvallah.
Din nasihat.
Burada üç, üç meseleye değinmek istiyorum. Bir, İzâ câekum anni min hadisin, siz, e, benden size bir hadis geldiği zaman fa'aridu alel fa'aridu alel Kur'an, onu Kur'ân'a arz edin. Eğer Kur'an'ın ruhuna tezat oluşturmuyorsa alın, oluşturuyorsa ferudduhu, onu reddedin. Hadisi İbn Hibban ve birçok muhaddis alimlerimizin cumhurun da ifade ettiği gibi uydurmadır. İkincisi, burada biz hadisleri inkar etmiyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz adına uydurulmuş ya da ona söyleten hadisleri inkar ediyoruz. Bunu hangi usulüyle? Usulül Mustafaviyye, yani Mustafa İslamoğlu usulüyle mi? Ya da usulül hadis altmış beş konudan meydana gelip bütün cumhur-i ulemanın kabul ettiği usul ile mi? Üçüncüsü, hangi akıl ile? Sizin aklınızla mı yoksa diğerlerinin aklıyla mı? Mesela bazıları diyor hocam siz hadislerin Kur'ân'a arzı konusunda karşı mısınız? Değiliz. Biz hadislerin Kur'ân'a, akla, tecrübeye, tıbba arz edilmesine karşı değiliz. Bilakis destekliyoruz. Lakin eğer o ilim Hazreti Ebu Hanife, Hazreti Ayşe annemizin ilmi gibi ise olur. Usulül hadis, usulül fıkıh, ulûm-i İslamiye, Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace muhtevasından mahrum, uzak kalmış, cebinde elinde sadece edebiyat olan bir Mustafa İslamoğlu'nun usulünü de reddediyoruz. Bir serimizin daha sonuna geldik. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.